Merhaba sevgili takipçilerim. Ürologlara en çok sorulan sorulardan bir tanesi mesane kanseri olduğumu öğrendim, ne yapmalıyım sorusudur. Mesane kanseri ürolojide en sık tedavi edilen hastalıklardan birisidir. Erken tespit edildiğinde öldürücü değildir. Düzenli takip ve tedavi yönergelerine uyulmasıyla hastanın belli bir dönem sonrasında yaşamını hastalıksız olarak uzun süre devam ettirmesi mümkün hale gelmiştir. Ürolojide en sık görülen, görülen hastalıklardan biridir mesane tümörü. E, mesane tümörünün teşhis anında yayılımı önemlidir. Eğer mesane duvarına, katmanlara, e, derin dokuya yayılmışsa genellikle sistemik tedavi ya da klinik durumu e, öngörüyorsa e, mesanenin komple alınarak bağırsaktan yeni mesane oluşturulması şeklinde ameliyatla tedavisi yapılmaktadır. Burada e, mesane kanserine yakalanan birey için en doğru kararı e, bireyi muayene eden üroloji e, doktoru karar vermelidir. E, üroloji hekiminin direktiflerine tam olarak kişi uyduğunda ve tedavi teamüllerini doğru ve yeterli e, takip ettiğinde e, mesane kanseri öldürücü bir e, hastalık olmaktan çıkmıştır artık günümüzde. E, mesane kanserinin tanı anındaki yayılımı e, ve yaygınlığı önemlidir. E, bu durum patoloji raporunda tespit edilmekte ve ameliyatı yapan e, mesane tümörünün, mesane kanserinin e, tespit anındaki ameliyatını yapan üroloji doktoru tarafından patoloji raporu ışığında hastaya gereken e, izahlar yapılmaktadır. E, mesane kanseri tespit edildiği zaman bundan sonra yapılacak olan tedavi seçenekleri e, tanı anındaki ilk patoloji raporu ışığında e, planlanmaktadır. E, genellikle mesane tümörü tespit edildiğinde eğer e, patoloji raporunda e, derin dokulara yayılmamışsa her üç ayda bir kan tetkiki, e, ultrasonografik görüntüleme ve sistoskopi ile mesanede mesane tümörünün tekrar edip etmediği e, tespit edilmelidir. Yani üç ayda bir yapılan üroloji hekimi takibiyle mesane tümörünün e, düzgün takip ve tedavisi mümkündür. Burada korkulacak olan mesane tümörü, yani mesane kanseri hastasının takipsiz kalmış olmasıdır.
Dolayısıyla mesane kanseri tespit edilen kişi üç ayda bir üroloji hekimine başvurarak gereken tetkikleri ve kontrolleri yaptırmalıdır. Ee, bazı durumlarda, bazı hastalarda üç aylık yapılan tetkiklerde bir yıl, bir buçuk yıl, bazı durumlarda iki yıl hiç hastalık tekrarı ortaya çıkmamakta. Ancak yaklaşık bir buçuk iki yıl sonra e, mesane tümörü yeniden mesanede baş gösterebilmektedir. Bu durumda yine yapılacak olan üroloji doktorunun e, tespit ettiği e, tedavi yöntemine e, harfiyen uymak gerektir. E, mesane tümörü tespit edilen, mesane kanseri tespit edilen bireylerin ilk yapması gereken şey eğer içiyorlarsa sigara içmeyi bırakmaktır. Bu çok önemlidir. E, mesane kanseri tespit edilen bireylerde mutlaka üst üriner sistem dediğimiz böbrek, üreterler e, denen e, idrar yollarının üst organlarını da e, üç aylık takipleri almak gerekir. Üroloji doktoruna muayene olduğunuzda bunu zaten muayene eden üroloji doktorunuz sizin için en doğru şekilde yapacaktır. E, sigara içmeyen e, mesane kanseri hastaları da sigara içilen ortamlardan mutlaka e, uzak durmalıdır. Özellikle e, mesane kanserine yakalanmış olan bireyde boya, badana maruziyeti varsa e, o noktadan sonra artık o e, maddelere maruz kalmanın e, önlenmesi gerekir. Alifatik hidrokarbonlar, aril aminler içeren e, bir takım e, toksinlerin e, bulunduğu e, maddelere maruz kalmanın da önlenmesi gerekir. Mesane kanseri geçiren bireylerde her türlü duman içeren sigara, nargile, pipo, elektronik sigara gibi e, tüketim e, ajanlarının da e, hemen bırakılmasını ve uzak durulmasını önermekteyiz. Bu konuda en doğru tavsiyeleri kişiyi muayene eden üroloji doktoru zaten yapacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.